Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size yepyeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Akinatöre gidip kendimizi YBJ, Lazı ve Hüseyin Mert'e soracağız. Ben de dahi böyle 3 YouTuber'da söylemek istedim. Video o kadar kısa olmasın. İlk önce bir kendimizi söyleyelim. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin hiç Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Kendimi soruyorum arkadaşlar. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Yok arkadaşlar, ben 14 yaşındayım. Karakterin seni tanıyor mu? Evet, kendimi tanıyorum. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin bir kız çocuk mu? Hayır. Karakterin Azeri mi? Hayır. Karakterin bir reklamda oynadı mı? Hayır. Karakterin 1993 doğumlu mu? Hayır. Evet. Karakterin YouTube kanalı var mı? Evet dedik. Çocuk fisi açık olan bir karakter önerme mümkün değil mi? Beni bulmadı arkadaşlar. Şimdi YBC'ye geçelim. Karakter kız mı? Hayır. Karakter Türk mü? Evet. Karakter YouTuber mı? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır, YBC oynamadı bildiğim. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Evet. Karakterin Brawl Stars ile ilgili var mı? Evet. Karakterin Roblox ile ilgili bir bilgi var mı? Hayır. Karakterin YouTube'da 1 milyon fazla abonesi var mı? Evet. Karakterinin diss videosu var mı? YBC'ninki vardı sanki. Evet. Karakterin kız çocuğu var mı? Hayır. Evet. Evet. YBC'yi buldu. Şunu durdurayım da. Arkadaşlar şimdi Hüseyin Mert'e bakacağız. Hüseyin Mert'e bakalım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mu? Evet. Karakterin bir ana filmde karakteri mi? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. Evet. Brawl Stars çektiği videoları? Hayır. Hüseyin Mert'in çektiğini görmedim. Evet var. Bilmiyorum, kız kardeşi var mı? Hayır. Çocuğu yok. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Hayır, maske takmıyor. Benim bildiğim gözlük takma. Bilmiyorum. Antepli mi bilmiyorum. Türkmen değildir.
Hayır. Evet. Hayır. Evet, Hüseyin Mert biraz şişman. Hayır, Garloş'u söyledi. Bilmiyorum. Hayır ya. Oğuz Aslan da kim? Yine baştan yapalım arkadaşlar. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakteri turuncu saç mı? Hayır. Karakterin orada yayın yapıyor mu? Evet. Karakterin orada yayınlar yapıyor mu? Evet. Karakterin şişman mı? Evet. Karakterin şişman mı? Niye bulamadı ya? Hüseyin Mert'i niye bulamadı? Şimdi Laz'a geçelim. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde ünlü mü oldu? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Evet. Karakterin kız çocuğu var mı? Evet. Karakterin bir pub oyuncusu mu? Hayır. Karakterin orada yayınlar yapıyor mu? Evet. Karakterin Minecraft'tan mı? Çekiyor, evet. Hayır. Minecraft'tan değil. Hayır, büyük kullanmıyor. Hayır, ince. Hayır. Hayır. Ve Lazali. Arkadaşlar ben Hüseyin Mert'i yine sormak istiyorum. Şurada. Arkadaşlar ben yine Hüseyin Mert'i sormak istiyorum. Tekrardan başlayalım Hüseyin Mert için. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin biraz ilgili ilgi var mı? Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin Roblox'la ilgisi var mı? Hayır. Karakteri YouTube? Evet. Karakterin dizi videosu var mı? Hayır. Karakterin küçük kız kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakterin GTA 5 videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin bir PUBG oyuncusu var? Hayır. Karakterin Minecraft videoları çekiyor mu? Evet. Karakterin bir maske mi takıyor? Hayır. Karakterin Antepli mi? Bilmiyorum. Karakterin Aydınlı mı? Bilmiyorum. Karakterin Enes Batur ilgisi var mı? Hayır. Karakterin Edirneli mi? Bilmiyorum. Karakterin Türkmen mi? Hayır. Karakterin gerçek adı ile mi tanınıyor? Evet. Karakterin Malatyalı mı? Bilmiyorum. Karakterin boyu 1.80'den kısa mı? Bilmiyorum. Karakterin evi kira mı? Hayır bence. Karakterin saç bandı mı taşımakta? Aa, Ümidi soydu ya. Ümidi burada evet desem Ümidi çıkar. Hayır. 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 Evet. Evet. Bir türlü Hüseyin Mert'i çıkartamadık arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, video bu kadar olsun. Kendimizi sorduk, Hüseyin Mert'i sorduk, YBJ'yi sorduk ve Lazali'yi sorduk. Lazali ve YBJ'yi tanıdı ama Hüseyin Mert'i bir türlü tanıyamadı. Arkadaşlar video bu kadar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız.